Deniz arkadaşlar, çok fakir oldum. Nasıl taş kazacağım? Ah, şurada bir yer var. Durun bakalım. Kazayım mı arkadaşlar sizce? Bakayım şurayı bir kazayım. Demir öldürdüm. Tamam ben. Şu demirleri kazayım. Hemen arkadaşlar. Kaz. Kaz, demir bitmez burada. Aldım. Şimdi bu odunları şimdilik şöyle koyalım. Burada ne var? Komple kazacağım. Elmas vermiyor. Arkadaşlar, bu kazmayı atacağım. Arkadaşlar gördüm, demir kazma oldum. Ya kazacağım komple. Hemen şöyle. Aa, sen kimsin? Ben güvenlik. Ne yapıyorsun? Abi çok fakirim, kusura bakma. Nasıl bir şey bu? Şimdi sana sorarım. Sen kim kime soracak? Arkadaşlar, paraya çevireyim biraz şöyle. Hop. Üç demir elde ettim. Aa, ne yapıyorsun? Burası benim kulübem. Dinleniyorum. Bir rahat yok mu? Dinleniyorum, bıraksana. Bırak dedim sana bak. Kulübemi mahvettin. Çok güzel emeklerimle yapmıştın. Abi ben de fakirim, ne yapayım yani? Of. Olan bana oldu lan. Kulübemin parçalarını ne yapacağım? Sana diyorum. Ne yapacağım? Gösteririm. Kazayım. Şöyle. Şöyle oldu.
Aa, kulübem. Aa, kulübem. Aa. Şöyle. Şöyle kazalım. Sonra son bir tane kaldı. Tatlı şey. Ne yapacağımı görmek istiyor mu? Emin misin? Evet. Tamam. Tamam. Şöyle elması da çevireyim. Hani abi böyle paraya çevirdim bak. Ne yaptın? Ne yaptın oğlum? He? Üzülme, ben de sana ne yapacağım bak. İyilik yapacağım. Neyle? Ne iyiliği söyle. Şu bunları koyayım arkadaşlar. Hemen ona bir tane ev yapacağım. Sana odun bulup odundan ev yapayım. Ev yapamazsın artık. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.